Sarımsağın faydaları. C ve E vitamininden zengin olan sarımsak tam bir şifa kaynağı. Doğal antibiyotik olan sarımsak vücudu toksinlerden arındırıyor, bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. İşte sarımsağın faydaları. Eklem iltihaplanmalarını engeller. Araştırmacılar allium sebzelerinden yani soğan, sarımsak, pırasa gibi yüksek diyet yapan bayanlarda kalça artritinin görülme oranının daha az olduğunu belirtiyorlar. Bu sebzelerde bulunan bir madde, bileşik eklemlerde kıkırdak yıkımını engeller. Ezildiğinde hidrojen sülfit açığa çıkar, bu da sağlıklı kan basıncı seviyelerini destekler ve kalp üzerinde sayısız olumlu etkisi vardır. Güçlü bir antiseptiktir. Sarımsak doğal bir antiseptik oluşuyla vücuttaki bütün toksinleri temizler. Özellikle virüs tehlikesinin bulunduğu günlerde uzmanlar sarımsak tüketiminin önemli olduğunu vurguluyorlar. Bağışıklık sistemini güçlendirerek vücuda giren virüsleri etkisiz hale getirir. Canlı ve parlak saçlar için. Soğanlı bitki türlerinden biri olan sarımsağın saça faydaları oldukça fazladır. Zengin vitamin ve mineral içeriği ile saçların güçlenmesine, daha parlak ve canlı bir görünüme sahip olmasına yardımcı olur. Buna ek olarak kan dolaşımını hızlandırması ve saç köklerini güçlendirmesi gibi nedenlerle saç dökülmesinin önlenmesi üzerinde de oldukça etkilidir. Taze olarak veya yemeklerle birlikte tüketilmesinin yanı sıra sarımsak, saçlara bakım yapmak için de oldukça uygundur. Özellikle yıpranmış saçları olan veya saç dökülmesi problemi yaşayan kişilerde bu şikayetlerin azaltılabilmesi konusunda önemli etkilere sahip olan sarımsak, bakım sonrası saçların birkaç kez şampuanlamasının ardından saçta koku bırakmayacaktır. Tokluk hissi sağlar ve kilo vermeye yardımcıdır. Sarımsağın sağlık üzerindeki olumlu etkilerinden bir diğeri ise iştah kontrolünün sağlanmasına ve tokluk hissi elde edilmesine yardımcı olmasıdır. Aynı zamanda yağ yakımını da hızlandıran sarımsak, zayıflama diyeti uygulayan bireylerin düzenli olarak tüketmesi gereken besinlerden bir tanesidir.
Günde bir diş taze olarak tüketilebileceği gibi sarımsak çayı şeklinde de tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda sindirim sisteminin düzenli olarak çalışmasını desteklemesi nedeniyle kabızlık, şişkinlik gibi sorunları önlemeye de yardımcı olur. Tüm bu olumlu etkilerinin yanı sıra sarımsağın kalori içeriği de oldukça düşüktür. Kanser savaşçısı. Hücrelerin kansere karşı korunmasında en önemli rol besinlerle alınan antioksidanlara aittir. En önemli antioksidanlar arasında yer alan C ve E vitaminleri ile selenyum minerali sarımsakta bol miktarda yer alır. Hassas bir vitamin türü olan C vitamini metal ile temas etmesi halinde etkisini kaybeder. Bu nedenle taze olarak tüketilen sarımsağın metal bıçakla kesilmemesi ve metal ürünlerle temas ettirilmemesi gerektiği söylenmekte. Aynı zamanda kükürtlü bileşenler içermesi sebebiyle sarımsak çok güçlü bir antioksidandır. Düzenli olarak sarımsak tüketmenin beyin tümörleri, kolon kanseri, özofagus kanseri, mide kanseri, prostat kanseri, cilt kanseri ve tiroid kanserine karşı koruma sağladığı yapılan bilimsel araştırmalarla birlikte öne sürülmektedir. Sarımsak tüketirken neye dikkat edelim? Her şeyin fazlasının zarar olduğu gibi sarımsağın da fazlası zararlı olabilir. Aşırı tüketildiğinde midede ağrı ve ciltte kaşıntı ile karşılaşılmıştır. Aşırı tüketim sonunda halsizlik ve baş ağrısı gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Kan inceltici özelliğinden dolayı kan inceltici ilaç kullanan hastalarımız kesinlikle doktorlarına danışmadan kullanmamalıdırlar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.